İyi günler. Ben Doçent Doktor Erkan Ünsal, İzmir Dünyagöz Şubesi'nde çalışmaktayım. Bugün sizlere diyabetik retinopati konusu hakkında bilgi vermek istiyorum. Diyabet bilindiği gibi bütün vücudu etkilese de en çok etkilediği organlardan birisi de gözdür. Gözde en fazla soruna yol açtığı bölge ise retinadır. Bu nedenden dolayı diyabetik retinopati olarak adlandırılır. Diyabetik retinopatide hastalarımız yavaş yavaş da olsa, bazen yavaş yavaş, bazen hızlı hızlı da olsa görme kaybı yaşamaya başlarlar ve gözün arkasında retina dediğimiz yerde kanamalar, ödemler, damar tıkanıklıklarıyla gelişir bu hastalığın süreci. İlerleyen dönemde göz içerisindeki kanamayla da, gözün boşluğuna olan kanamayla da ani bir görme kaybıyla sonuçlanabilir. Tedavisinde yapılacak en önemli şey kanayan yerlerin lazerle kapatılması, gözün merkezinde ödem varsa ödem tedavisi için göz içi enjeksiyonların yapılması ve gözün içindeki boşlukta olan kanamalar var ise de göz içerisindeki kanın temizlenme ameliyatı yani vitrektomi ameliyatı yapılmaktadır. Hastalığın bu aşamalara gelmemesi için diyabet hastaları ilk teşhis edildiği yıldan itibaren ilk beş yıl içerisinde senede bir kontrol, beş yılı geçmiş ise altı ayda bir rutin göz kontrolünün yapılması uygundur. Herkese sağlıklı günler dilerim.